Kaç videodur aynı kıyafetleri giyiyorum. İzleyici diyor mudur fakir bu diye? Mesela adaş ver bana bir yüz lira. Ver. Ben bu yüz lirayı bozamam ama bu yüz lira beni bozabilir. Baksana galeriyada ofisim var diye nasıl da yayılıyorum hemen. Neyse, boş versenize, paranın öldürdüğü ruh kılıcın öldürdüğü bedenden daha fazladır. En büyük aşkımız futbolda da böyle ölmedi mi abi? Yok Pogba şu kadar paraya gitti. Yok transfer rekoru Real Madrid'de. E sonra tek kulüplü adamlar devri kapandı. Eskiden yenilince oyuncunun gözleri dolardı. Şimdi imza töreninde gözler dolar. Kelime oyununu anladın sen. O yüzden bugün Totti'ye saygı duruşu yapacağım. Para için aşkını satmayan adamdan daha üstün kim olabilir? İstese çok büyük kulüplerde oynar, Şampiyonlar Ligi'ni defalarca kazanır ve en iyi futbolcu ödüllerini toplar dururdu. Ama aşkın kutsallığına inanan kaç romantik kaldı işte. Bir kere adam topu bizim gibi sevmiş. Vallahi kendi çocukluğumu görüyorum onda. Dükkanlardan top çalarmış. Mikasa değil ha, plastik. Çift katlıları iyiydi onların. Az falso oluyordu. Totti'de her çeşidi varmış. Odası top kaynıyormuş. Hırsızlığını övmüyorum, hemen laf etmeyin. Biraz oynayıp bakkala geri götürüyormuş çocukcağız. Ayrıca parayla futbolumuzu çalanların yanında nedir yani? Mevzusu bile yapılmaz. Anne Fiorella bizim Totti ders çalışırken başında bekler, sonra onu antrenmana götürür, yaşam koçu gibi davranırmış. Bizim Sinan da yetenekliydi ama top oynuyor diye az dayak yemedi, kulakları çınlasın. Ebeveynler çok önemli abi. Ergenlik çağında baya baya boy attı Totti. Aynı babası, genetik sağlam yani. Top toplayıcılık yaparken hayal kurardı hep. Hayatımı Roma forması giymeye adayacağım. Bak bugün bu laf tüylerimi diken diken ediyor. Bak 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 Allah aşkına. Gitti Roma altyapısına, U on yedide şampiyon oldu. Sonra anında U yirmiye hızlı bir geçiş. Hem boyu büyüdü hem oyun karakteri. Daha o yaşta bazı pozisyonları yoktan var ediyordu. Bugün kırk yaşında hala aynı adam ya. U yirmide hocası bir bakıyor Totti'ye. Aman Allah'ım, o ne top sürüş, o ne teknik, o ne takım sırtlama. Sarılıyor o çevirmeli antika telefona var ya böyle döne döne hani. Arıyor sportif direktörü. Aman diyor aman sakın kaçırmayın bu çocuğu. Siz şimdi bu hikaye bir kader anı da isterseniz anlatayım. Yıl bin dokuz yüz doksan üç. Roma P A F takımı Brescia deplasmanına gidecek. Teknik direktör Boskov kulakları çınlasın. Bizi izliyorsa ona da selamlarımızı gönderelim. Öyle derler ya. Boskov on altı yaşındaki Totti'yi de kadroya alıyor. Kategori U yirmi, Totti'nin yaşı on altı. İlk yarıda bir çakıyor golü. Sonra bir tane daha hoca devreye giriyor. Al oyundan al, al sakatlamasınlar çocuğu. Burada ne işi var? Doğru A takıma.
Ertesi gün A takım kadrosunda Roma efsanesi Rizzitelli oyundan çıkacak. Totti oğlum ısın hadi. Bizimki oralı değil, İsim benzerliğidir falan diye düşünüyor herhalde. Daha dünkü veletim ne işin var sahada? Totti oğlum şşt, kime diyorum? Aa ben mi? Sen şaka yapıyorsun. Ve dördüncü hakem tabelayı kaldırıyor sevgili seyirciler. Bir efsane Ruggiero Rizzitelli oyuna çıkarken yerine yirmi sene sonra efsane olacak Francesco Totti dahil oluyor. Vay be. Sonraları kısa kısa da olsa hep sahada. İlk on birdeki ilk maç bin dokuz yüz doksan dört Sampdoria. Maçın adamı kim? <laughs> Elbette bizimki. İlk gol Foggia maçı. Peki ilk golü attın. Herkes ayakta. Nasıl kutlarsın? Birbirimizi kandırmayalım. Cillop gibi manitalar mı? Gece kulüplerinde dağıtmalar mı? Alemin dibine mi vurursun? Totti kutlamayı nasıl yapmış olabilir? Bir tahmin edin, sonra söyleyeceğim. Ha, işler hep yolunda mı gitti? Hayır tabii ki, öyle hikaye mi olur? Az daha Bianchi denilen Arjantin'i deli yüzünden Sampdoria'ya kiralanıyordu. Güzelim hikaye yok olacaktı. Totti mesela gitsem asla dönmezdim diyor. Aman Allah korudu. Bianchi niyeyse Romalıları pek sevmezmiş. Bir kuyruk acısı var kesin ama inanın bulamadı. Gitmiş başkana, ya ben ya Totti demiş. Sen kimsin lan? Öyle bir lider ki Riise gibi Gerrard kaptanlığının tedrisatını görmüş bir oyuncu bile ondan etkilenmiş ve şöyle demiş. Gerrard saha dışında sessiz, saha içinde ise büyük bir lidere dönüşürdü. Ama Totti sessiz kaldığı anlarda bile büyük bir lider olduğunu bakışlarıyla hissettirirdi. Totti kaldı, hoca gitti. on numarayı sırtına geçirdi bizimki. Bir de kaptanlık pazubandı kolda. Yaş yirmi iki ha, yanlış anlamayın. Kaptanlık için soyunma odasında oylama yapılıyor. Ve genç bir adam Papaz Aldair ile yarışıyor. Oy sayısı olarak kazanan Aldair'di. Ama liderlik sanatında hissedilen sıcaklık Totti'de daha yüksekti. Aldair, ben Totti lehine çekiliyorum dedi ve soyunma odasında bir bayram havası. Sessiz adamdı Totti ama çiftesi tekindi demek ki. E oyuncunun derdi var. Totti bozuk İngilizceyle tüm dertlere derman. Parası olmayan, ne bileyim kız arkadaşından ayrılan, hocasını sevmeyen soluğu onun yanında alıyor. Roma şehrinin güzin ablası yirmi dört saat mesaide anlayacağınız. Üstüne bir de yirmi iki yaşında otuz gol yirmi altı asisti bir yapıştırdı baba. Oh! Hele genç Totti'nin genç Buffon'a attığı bir aşırtma gol var ki mutlaka izleyin, ağlarsınız. Bu arada Eklim klasik bir on numara gibi oynamıyordu. Bazen sol forvet, bazen merkezde oynuyordu. Maestro dediğin aslında biraz böyle olur. Sonraları evrildi tabii, ayrı hikaye. Ha, dur bir de şu meşhur on sekiz yıl aranın sonrasında gelen şampiyonluk var. Ya ne kadroydu. Hala bir çırpıda sayarım bak. Cafu, Zago, Samuel, Aldair, Candela, Emerson, Tomassi, Totti, Montella, Batistuta, böyle bir kadronun içinde yılın oyuncusu yine Totti, biliyor musun?
Alem Batistuta'ya hastaydı. O dönem için söylüyorum. O da Totti'ye. Çünkü bugün kırk yaşında bile İtalya'da forma giyebilen bu muhteşem oyuncu sahte dokuzun doğduğu yıllarda santrafor, merkez oyunda oyun kurucu, kimi zamansa sol forvet oynuyordu. Yeter ki kaleye yakın oynasın. Spalletti'nin dediği gibi ha Totti kale önünde ha kurt bir kümesin önünde. Niye? Çünkü Roma dört altı sıfır oynarken sahada sürekli dolaşan ve top almak için arkasındaki üçlüyü orta sahanın bile arkasına geçmekten sakınmayan bir cengaver de ondan. Öyle büyüledi ki bu sistemle hem Roma galibiyet rekorları kırdı hem de gelmiş geçmiş en büyük hocalardan Alex Ferguson Totti'nin durumundan ilham alarak aynı sistemi Manchester'a getirdi. Şimdi çaktınız mı durumu? He, kusurları yok mu? Capello'yu kızdırmayalım. Baya baya kavga ederlerdi. Luis Enrique'nin de az canı yanmadı. Ama genel olarak güzel adam. Roma aksanıyla konuşuyor diye dalga geçtiler. Dert etmedi. Gitti hakkında böyle söylenenlerden kitap bastırdı. Fıkra kitabı. Parası da UNICEF'e gitti. Böyle de adamdır. Adamın dibidir Totti. Orada bile lidere yakışan davranışı yaptı. Lazio'lular bile seviyor, düşünün. Kendilerini bile sevmezler normalde. bin dokuz yüz doksan üçten beri Roma forması giyiyor. Kurtuluş Savaşı'nı anlatan dedem gibi. Kim bilir kulüp tarihinde neler neler hatırlıyordur. kırk yaşında ama binlerce yıl oynayacak gibi. O kadar yetenekli ki bastonla da idare edebilir. Rakiplerin hala saygı duyması da sahada onu güzel kılıyor. Bir de istemekten vazgeçmemesi tabii. O nedenle kazandıklarına değil, şehir için ne anlam ifade ettiğine bakmak lazım. Ya anne elinden tutuyor, bir kapıdan içeri giriyor ve hala orada. Kolejde piyano dersi alması lazım evladımın dememiş anne. Ahlak pompalamış çocuğuna, iliklerine kadar. Hani dedim ya, ilk golü nasıl kutlarsınız? Ma ile dondurmacıya gitmişler. Hesaplar Totti'den. Çok emeğiniz var bende diye. Gördüğünüz gibi aile ve aidiyet Totti'nin hikayesinin başlıkları bunlar zaten. Bizim Totti. Hemen de bizim oldu. <laughs> Kaç tane bizim oyuncumuz kaldı ki zaten. Birini tam seviyorsun, hemen başka çubukluyu giyiyor. Halbuki takımının tanrıları olmalı. Sahibi, sanatçıları. Totti öyle adamdır. Paranın satın alamayacağı çok az şey kaldı azizim. Ve bu tarikatın bir numaralı temsilcisine bağırmak istiyorum. Adamsın be Totti, adamsın.
Lasciatemi cantare perché ne sono fiero. Sono un italiano, un italiano vero.